Oto Adam'dan herkese merhaba. Bugün 2020 model Peugeot 2008 model aracımızı Bursa'dan Zerrin Özer hanımefendi için incelemekteyiz. Aracımız 850 kilometrede, daha hemen hemen sıfır bir araç. İlk inceleme yaptığımda araçta herhangi bir çizik vesaire göremedim. Gayet temiz bir araç. Umarım Oto Adam farkıyla Zerrin Hanım'a hayırlı olmasını diliyorum. İncelememize başlayalım. Yani çok söylenecek bir şey yok araç için. Lastikleri, jantları, her yeri temiz. Daha sıfır gibi. Tertemiz bir araç. Ki zaten sıfır sayılır. Şöyle lastiklerine bakalım. Lastik durumu gayet güzel. Jantlarında çizik, deforme pek yok. Yok daha doğrusu. Araba yeni yıkanmış, birazcık toz. İç mekanını inceleyelim. Kapı döşemeleri falan gayet güzel. Yırtık, deforme herhangi bir şey yok. Koltuklar